Merkezi sistemle ısıtma yapan bir öğrenci yurdunda iki kişilik sekiz adet ve üç kişilik on altı adet toplam yirmi dört oda bulunmaktadır. iki kişilik odaların her birinin günlük yakıt tüketimi eşit olup bu odaların günlük tüketim, günlük toplam yakıt tüketimi yurdun tüketiminin bir bölü beşi kadardır. üç kişilik odaların her birinin günlük yakıt tüketimi eşit olup bu odaların toplam yakıt tüketimi yurdun tüketiminin dört bölü beşi kadardır. Bu yurtta kırk günlük yakıt varken iki kişilik odalardan dördünün ısıtma sistemi durduruluyor. Buna göre var olan yakıtla yurdun elli gün ısıtılabilmesi için üç kişilik odaların kaçında ısıtma sistemi kapatılmalıdır? Soruyu arkadaşlar ben şuradan başlamayı tercih edeceğim önce. Çünkü iki kişilik odaların tükettiği toplam, e, durum tümünün bir bölü beşi, üç kişilik odaların da tümünün dört bölü beşi. O zaman buradan ben ne sonuca varırım? E, iki kişilik odaların toplam yakıt tüketiminin dört katı gördüğünüz gibi üç kişilik odalara eşit. Gerçekten bakın tümünün bir bölü beşi, tümünün dört bölü beşi. Oranlasanız bile dört bölü beşin bir bölü beş oranı nedir? dört. Demek ki şöyle bir yorum yapabilirim o zaman ben. Kaç tane oda var? sekiz tane oda var. Bunların her biri A kadar enerji tüketsin. Sonra diğeri üç kişilik odalar on altı tane oda var. Her biri B kadar enerji tüketsin. Ve bunun tükettiği enerjinin dört katı diğerine eşit. O zaman buradan da hangi sonuç çıktı? iki A eşittir B sonucu çıktı. Şimdi A'nın şöyle A'ya normal A diyelim, B'ye de iki A diyelim o zaman. Yapalım. kırk günlük e, yakıtımız var. Günlük A kadar yakıt tüketsin sekiz tane oda. Sonra diğeri de on altı tane oda günlük iki A kadar yakıt tüketsin. iki katıydı ya. Ve şu an toplam durumumuz bu. Ne demiş? elli gün yetişmesi için ne yapılmış? iki kişilik odalardan dördü kapatılmış. Artık dört odaya düştü. Her biri A enerji tüketiyor. Sonra bilmediğim kadar kaç tane odayı kapatta, kapatacağımı bilmiyorum ya. O zaman X tane oda da iki A tane enerji tüketecek. Böylece sıfırlar sadeleşti. Bu da gördüğünüz gibi toplam yakıta eşit. Ama elli günde tüketeceğiz. Böylece burada artık e, dört çarpı sekiz, hatta ne oluyor? Şurası on altı çarpı iki otuz iki, e, sekiz daha kırk, yüz altmış A eşittir. E, beş çarpı dört A yirmi A artı on A X. Böylece yüz kırk A eşittir on A X'ten X on dört geldi. Demek ki on dört tanesi açık olacağına göre başlangıçta on altı vardı. iki tanesini arkadaşlar kapatacakmışız. Cevabımız B şıkkı oldu. Bir hayvan türünün neslinin tükenmemesi için bulundukları bölgeden tahliye edilmeleri gerekmektedir. Bu hayvanları tahliye etmekle görevli ekibin başındaki iki kişinin arasındaki geçen diyalog aşağıdaki gibidir. Bölgede bulunan yüz yirmi yetişkin hayvanı tahliye etmemiz gerekiyor. Fakat yavrular da var. Yavruları almadan gidemeyiz. Her hayvanın en fazla iki yavrusu var. İyi bir planlama yaparsak hepsini tahliye edebiliriz. Yavruları olan yetişkin sayısı yavruları olmayan yetişkin sayısının dört katı. O halde toplam tahliye edebileceğimiz hayvan sayısı iki yüz kırk tane. Yukarıdaki diyalogdan sonra tek yavrusu olan yetişkin hayvan sayısı kaçtır? Şimdi her hayvanın en fazla iki tane yavrusu varmış ve bize özel bir bilgi vermiş. Önemli bilgi soruya onunla başlayacağız. Yavruları olan yetişkin sayısı yavruları olmayanın dört katı. O zaman toplam yüz yirmi tane hayvan var. yüz yirmi hayvandan dört x tanesi yavrusu olan, x tanesi, e, yavrusu olmayan. Böylece yetişkinlerden x ne geldi? yirmi dört tane yavrusu olmayan arkadaşlar. dört x tane de yani doksan altı tane de yavrusu olan. Yalnız neye dikkat edeceğiz? Yavrusu olanların da bazılarının bir tane, bazılarının iki tane var. Yapalım o zaman. A tanesinin bir tane olsun. doksan altı eksi A tanesinin iki tane yavrusu olsun. Sonra bu yetişkinler toplam yüz yirmi tane ve toplam hayvan sayısı da iki yüz kırkmış. Bu yavru, bu yavru sayısı, bu yetişkin sayısı eşittir iki yüz kırk. Böylece yüz doksan iki eksi A eşittir yüz yirmi oldu. A da buradan arkadaşlar yetmiş iki geldi. A dediğim zaten neydi? Tek yavrusu olanlar, dolayısıyla yetmiş iki C şıkkı geldi. Şekilde kalemlikteki uzunlukları beş santimden fazla ve tam sayı olan dört mavi, üç kırmızı ve iki siyah kalem üst kısımları aynı hizada olacak ve bir kısımları görünecek biçimde kalemliğe yerleştirilmiştir. Renkleri aynı olan kalemlerin uzunlukları birbirine eşit, renkleri farklı olan kalemlerin uzunlukları birbirinden farklıdır. Kalemlikteki kalemlerin uzunlukları toplamı yetmiş iki santim olduğuna göre kalemlikteki üç mavi ve bir kırmızı kalem alınıp kalemliğe bir siyah kalem konulursa son durumda kalemlikteki olan kalemlerin uzunlukları toplamı en az kaç santimdir? Şimdi bunların boyları farklı. O zaman maviye M diyelim. dört tane M artı üç tane K artı iki tane siyah kalem. Toplamları yetmiş iki santim. Son durumda üç tane mavi, e, çıkarılacak. O zaman bir tane mavi kalacak. Sonra bir tane kırmızı çıkarılacak. iki tane kırmızı kalacak. Ve bir siyah kalem ekstra konulacak. O zaman üç siyah kaleme çıkacak. Bunun cevabı da şöyle A olsun. Dikkat ederseniz taraf tarafa topladığım zaman beş M, beş K, beş S oluyor. O zaman sağ taraf ne olması gerekiyor? beşin katı. Yani şıklara baktığınız zaman yetmiş iki ile neyi toplarsan beşin katı olur? Ya kırk üç Ya da arkadaşlar kırk sekiz. Gördüğünüz gibi bu iki cevaptan biri. Ama tabii ki bu yorum yetmeyecek. Çünkü sadece şıklardan gitseydik iki şık arasında mecburen kalıyoruz. Ben şimdi şunu diyeceğim. Kalemlerin uzunlukları birbirinden farklı olduğuna göre hepsi birbirine eşit olsaydı e, ne olurdu? dört A artı üç A artı iki A eşittir yetmiş ikiden. A ne gelecekti? yetmiş iki bölü dokuzdan sekiz. Yani hepsinin boyu eşit olsaydı sekiz gelecekti. Ama soru benden ne istiyor? Bu A'nın alabileceği en küçük değeri istiyor. O zaman ben burada hangisine en az vermeliyim? Sarıya. Neden? Çünkü katsayısı büyük ya, onu çok büyütmemem lazım. O zaman sarıyı olabildiğince az yapalım. Şimdi sekiz değil yedi vereyim. Tamam, hani bir düşüğünü vereyim sarıya. Neden? Sarıya düşük vereceğim ki katsayıdan dolayı çok büyümesin. yedi verirsem yalnız on dört tutmuyor arkadaşlar. Bu yediye verdiğimiz zaman burada uygun tam sayı bulamıyoruz. Adette tam sayı olamaz. O zaman S'yi altı yaptım şimdi. altı kere iki on iki. Ee, sonra ne oldu? dört M artı üç K eşittir yetmiş iki eksi on ikiden altmış. O zaman bu dörde bölünüyor. Bu da dörde bölünecek şekilde sayı seçmem lazım. Veya e, buraya da dördün katı olacak şekilde kırmızıyı büyütmemem gerekiyor. Ama diğer taraftan da e, burada sarıya altı verdiğime göre buna altıdan büyük sayı vermem lazım. Çünkü en az sarı olsun dedik ya. Boyları da birbirinden farklı. O zaman K ya da ne diyelim? sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. otuz altı eksi yirmi dörtten de M ne oldu? dokuz. Gördüğünüz gibi boyları birbirinden farklı ve boyları eşit olsaydı hepsi sekizer santim olacaktı. O zaman en az boyu olan bile sekiz santim oluyorsa hemen onu düzelttim. Biraz daha küçülttüm ama diğerlerini büyütmem gerekiyor. Birbirlerinden farklı boyda olmaları için. Böylece artık M'yi dokuz bulduk yazarsak yerine. Sonra kırmızıyı sekiz bulduk, on altı. Sarıya üç demiştik. O zaman buradan da on sekiz oldu. otuz dört, dokuz daha kırk üç oldu. Biraz tahmin usulü bir soru. Birbirinden farklı. Birisi daha büyük, birisi en küçük, birisi de ortanca boy olacak. Küçüğü en az altı yapınca diğerlerine altıdan büyük olacak şekilde burada sayı verdik arkadaşlar. Bu şekilde fena bir soru değildi. Murat A Y T Matematik soru kitabından çözemediği bir sorunun çözümünü izlemek için kitapta bulunan uygulamayı açmıştır. Murat çözüm videosu birinci durumdayken ileri alma tuşuna üç defa ard arda basınca tüm videonun üç bölü dördü izlenmiş görünmekte. İkinci durumdayken geri alma tuşuna beş defa ard arda basınca videonun yarısı izlenmiş görünmektedir. İleri ve geri alma süreleri eşit olduğuna göre üç defa ileri alma tuşu ile video kaç saniye ileri gitmiştir? Şimdi O zaman şöyle yapalım. Videonun toplam süresi değişmiyor. Değişmeyen şeylerden gitmek lazım matematikte. otuz beş saniye. Ben bunu üç defa arda arda e, ileri alma tuşuna basınca ne demiş? Videonun üç bölü dördü izleniyor. O zaman bunun dört bölü üçü tüm videodur. T diyelim ona. Sonra yine aynı şekilde e, yetmiş saniye izlendiğinde geriye beş x gittiğimizde hem ileri hem geri aynı zaman bakın, o yüzden xx dedim. Bu da yarısı oluyormuş. O zaman bunun iki katı yine tüm videonun süresine eşit olacak. Bu denklemler birbirinin aynısı artık. Böylece yüz kırk artı on iki x e, eşittir. Hatta bölü üç eşittir yüz kırk eksi on x. İçler dışlar yapayım. yüz kırk artı on iki x eşittir dört yüz yirmi eksi otuz x. kırk iki x eşittir iki yüz seksen. X buradan ne olur bir bakalım. E, yediye böl kırk, yediye böl altı, yirmi bölü üç oldu. üç defa arka arkaya basacakmışız arkadaşlar. yirmi bölü üçü de üç ile çarparsak cevap yirmi olur. B şıkkı. Beliz cep telefonunda bulunan bir yemek firmasından birkaç adet hamburger siparişi verirken karşısına yandaki ekran gelmiştir. Beliz aldığı ürünlerden indirim fırsatından yararlanamadığını görmüş ve sepetine aynı miktarda ürün ekleyerek satın aldığında ilk duruma göre kırk altı T L fazla ödemiştir. Buna göre ilk durumda sepetteki ürünlerin fiyatı kaç T L'dir? Şimdi arkadaşlar normalde, e, bir miktar aldığı zaman x tane almış olsun. X tane aldığında indirim kazanamıyor. O zaman diyor ki ben bir x tane daha alayım. X tane alınca o zaman artık indirime hak kazanacak. Yani kırk altı T L fazla ödemek şu. Gerçekte seksen indirim kazandığına göre X tanesine yüz yirmi altı T L para ödemiş oldu. Başlangıçta da X tane almıştı. Demek ki başlangıçta ödeyeceği miktar da yüz yirmi altıymış. Aslında sadece böyle okuduğunu anlama sorusu D şıkkı. Bir iç-, içecek şişeleme fabrikasında her saat içinde eşit miktarda üretim yapan birinci makine beş saat arızalandığında bin yüz adet azalmıştır. Birinci makine üç saat, ikinci makine dört saat arızalandığında yedi yüz adet azalıyormuş. Buna göre iki makinenin bir saatlik üretimi sonucu kaç adet üretim gerçekleşir? O zaman e, eşit üretim yaptığına göre beş saat arızalandığında bin yüz azalıyorsa bir saat üretmesi için iki yüz yirmi olacak değil mi? bir saat üretimi. Bu birincisinin. İk-, e, ikinci makineye baktığımız zaman ikinci makine dört saat arızalandığında dört x kadar azalacak. Ee, öbürü üç saat arızalandığında artık biliyorum altı yüz altmış azalacak ve yedi yüz eşit. O zaman x buradan ne geldi bakın on. Bu da ikincinin üretimi. O zaman bir saat birinci çalıştığında iki yüz yirmi ve yine bir saat ikinci çalıştığında on, toplam iki yüz otuz üretim yaparlar. B şıkkı.
Babası Ulaş'a okulda tüketmesi için bir miktar kek ve süt almış. Tüm kek ve sütü annesi günlere eşit olarak paylaşmış, tırmıştır. Ulaş hastalanınca ilk dört gün okula gidememiş. Annesi dört güne ait kek ve sütleri diğer günlere eşit olarak paylaştırmıştır. Ulaş diğer günlerde planlanan kek sayısının üç bölü iki katı kadar, süt sayısının dört bölü üç kadar tüketim gerçekleştirmiş. Fakat annesi süt dağılımında hata yapmıştır. Buna göre kalan sütleri son tüketim sayısına göre kaç günde tüketir? Şimdi normalde arkadaşlar S tane süt alsın, K tane de kek alsın, tamam mı? Şimdi bunları günlere eşit paylaştırınca kaç gün var? Ee, bilmiyoruz. X tane gün. O zaman X çarpı S ve X çarpı K kadar kek tüketecek, değil mi? Ve eşit olarak paylaştırdığı için de doğal olarak sütle kekin miktarı aynı olmuş olacak. Şimdi e, o zaman şunu söyleyelim. İlk durumda arkadaşlar normalde X çarpı S kadar tüketecekti. dört gün okula gidemedi. X eksi dört kadar ve kalan günler ilk tükettiği sütün dört bölü üçü, şey üç bölü iki kadar süt tüketmiş. Böyle olunca o zaman S'ler gitti. Gün sayısını bulacağız bakın. iki x eşittir üç x eksi on ikiden X ne gelmiş oldu? on iki. Demek ki bu on iki güne annesi eşit miktarda dağıtım yapmış. O zaman on iki çarpı e, süt sayısını artık S dediğimiz için on iki S. Aynı şekilde kek sayısı da arkadaşlar on iki K. Ona da on iki S diyebiliriz. Tamam mı? Sonuçta kek ve süt sayısı eşitmiş. Şimdi burada artık ikinci durumda annesi dört bölü üç katı kadar yapmış. O zaman dört bölü üç S çarpı kaç gün? on iki eksi dörtten sekiz gün. sekiz gün tükettiği süt miktarı bu kadar arkadaşlar. dört bölü üç katına çıkıyor ve sekiz gün tüketecek çünkü on iki gün değil sekiz gün okula gitti. Böylece otuz iki S bölü üç toplam süt sayısı ne? on iki S. Çıkaralım o zaman ne geldi? on iki S eksi otuz iki S bölü üçten dört S bölü üç süt kaldı. Ve dört S bölü üç sütü günde dört S bölü üç tüketerek Y günde tüketir. O zaman sadeleşti. Kalan sütü bir gün içtiğinde bitirmiş oluyor arkadaşlar. Burada o zaman bir soruyu toparlarsak bir, süt ve kek sayısı aynı çünkü eşit günlere bölüyor. Birer birer şey birer birer demeyeyim pardon. S, S, K, K şeklinde. Daha sonrasında e, X çarpı S her gün S kadar süt tüketecek ve X gün. İkinci durumda o zaman üç bölü iki S çarpı X eksi dört kadar buradan gün sayısını bulduk. Artık on iki gün değil sekiz gün. sekiz günde tükettiği süt sayısı dört S bölü üç çarpı sekiz çünkü dört bölü üç katına çıkmış. O zaman otuz iki S bölü üç süt tüketti. Geriye kalan ne kadar o zaman? on iki S eksi otuz iki S bölü üç. Bu arttı. O zaman bu arttığına göre ne yapacak?
Bunu günde tükettiği, son durumda tükettiği dört S bölü üç olunca bir günde tükettiği bu. E, toplam elindeki bu. Sadece bir gün kalmış oldu. Yukarıda verilen birinci ve ikinci ocağın eşit miktardaki özdeş iki sıvıyı ısıtma süreleri birinci ocak için iki T dakika, ikinci ocak içinse üç T dakikadır. Özdeş kaplarda aynı anda ısıtmaya bırakılan eşit miktarlardaki iki sıvı için birinci ocağın doksan dakika açık kaldığı sürede ikinci ocağın altmış dakika daha açık kalması gerekmektedir. Buna göre özdeş kaptaki bu sıvının birinci ocaktaki toplam ısıtılma süresi kaç dakikadır? Şimdi doksan dakika olduğunda diğeri de doksan dakika, sonuçta aynı anda başlıyorlar ya ısıtılmaya. O zaman bunun bir altmış dakikası daha varsa toplam yüz elli dakika ısıtılmalı. Bunun ne kadara kadardı? Bak iki bölü üçü kadar. Çünkü iki T'ye üç T. O zaman bunun iki bölü üçü ne yapar? yüz dakika. Demek ki birinci ocak yüz dakika ısıtılmalıymış. A şıkkı.